Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Granny'nin yeni bir bölümünden herkese merhabalar beyler. Ben diyorum ki hadi girelim, zora girelim beyler. Zor mod oynuyoruz. Size buradan gösterdim. Zor modu açtım ve oynayacağız. Şimdi beyler. Beyler gününüz nasıl geçiyor söyleyin bakalım. Benim günüm güzeldi. Biraz boş vakit harcıyorum. Mesela bugün biraz sosyal medyaya önem veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Sosyal medya dediğimde bizim bu şey ya beyler, YouTube. Sosyal medyasına önem vermeye düşünüyorum. Dünkü videomuz 200 izlenmiş bu arada, bayağı iyi diyebiliriz. Şu an direkt araba anahtarını çıkardık. O FPS sanki yükselmiş lan bir FPS. Sanki böyle miydi, sanki yükselmiş neyse. Sıkıntı yok. Ay, aç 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 direkt. Değil. Allah'ını ki. Gel kaç kaç kaç, geliyor geliyor. Geliyor geliyor, kaç kaç. Kaç demiştik. Tamam eski sürüm lan 1.5 zaten. Kafayı yiyeceğim yoksa ya. Şuna kaç. Bakın çok hızlı oldu. Hemen şimdi buradan araba hatta açacağız. Abi ses yaptık, hemen kaçmamız gerekiyor hemen. Yoksa hemen geliyor. Open key. Belki deli gelmiş midir? Gelmemiş. Sikim geldi. Ya. Vay ananı sikim ya. Lan geldi ya Granny beyler. Gününüz nasıl geçiyor size bir anlatın bakalım. Hiç bilmiyorum gününüz nasıl geçiyor. Biraz anlatırsanız sizin için güzel olur beyler. Şimdi arkadaşlar. Aa, bu kilitledi oyunu ya. Abi hiç sevmediğim şey ya. Aa, lan zor moddaydı. Kaç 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 kaç. Şimdi gelecektir o beyler. Baba bunu anlamadım ya. Granny kapıyı üstümüze kilitliyor. Bizim ses yapıp Granny'nin kapısını açmamızı bekliyor. Yani biraz yaratıcı olmuş olabilir, doğru. Biz kaçmayalım diye bir de ekstra bizim kapımızı kilitliyor. Ama Granny biraz deli diyeyim size. Sıkıntılı bir adam. Adam da değil de kadın da kız da. Evet, şurada ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim geldik ki. Vay ya, vay görmemişim şey ya. Merdiven görmemişim tuzağı ya. Allah'ım 2,5. dakikada 3. güne geldik lan. Nasıl oldu bir ya? Beyler kulaklığı takınca ses sorunu hiç olmuyor. Kulaklığı takmayınca niyeyse bak ilk bir dakikada ses çok güzel oluyor. Birinci dakikadan sonra niyeyse seste bir sıkıntı olmaya başlıyor. Direkt şuradan kaç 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 kaç. Direkt şuradan kaç.
Şimdi hiç ses yapmadan, hiç ses yapmadan beyler buraya geri gelmem lazım. Bunu bir şekilde ayarlayacağız. Burayı vaziyet düşürürüm ben biliyorum. Yorumlara yazmıştı hatta biri. Neyse bak şimdi. Şuradaki anahtarı alacağız beyler. Oradaki anahtarı aldıktan sonra hiç ses yapmadan geri geleceğiz. Bak şimdi hatta biraz ses yapayım. Tam direkt kaç. Direkt kaç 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 kaç. Gelme. Tamam, oho, bu buraya gelene kadar var ya. Hiç ses yapma, hiç ses yapma. Hiç ses yapma. Şuradan geldik hemen. Aç. Al. Aç. Şimdi silahı çektik beyler. Hadi bakayım Granny. Hadi bakayım Granny, ananı sikeyim. Ananı sik lan, nasıl? Aa ulan var ya. Lan sıkmayı bekledim. Hazır olmayı bekledim ya. Sıkamadım var ya. Risk alsam mıydım acaba? Neyse sıkıntı yok. Dördüncü gün. Beyler şimdi kendine güven önemli ya. Ama kendime güvenemedim. Desem yeridir. Şunu al. Şunu al. Gel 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 gel. Ananı vurdum. Kaç dakika yok. Oha 30 saniye yok lan sadece. 30 saniye ne demek lan? Aynen ya. Ve bunu hiç kaldırmazsak ne olur la? Ölüyor mu acaba? Bilmiyorum bu arada. Ha, Granny şimdi geliyordur büyük ihtimalle. Ta gelir şimdi yani büyük ihtimalle. Şimdi doğar büyük ihtimalle. Şimdi beyler şuraya geldik. Granny bu odaya geldiğini hiç görmedim bu arada beyler. Şöyle ses çıkmıyor. Safe key mi çıkacak acaba? Doğru. Safe key çıktı. Şuradan hemen aşağı geri ineyim. Hemen şuradan safe key buldum. Açtım. Akü çıktı. Akü, o çekiç var lan burada. Oha ne kadar kolay lan. Çekiç buldum. Şuradan geç Granny. Çekişi doğrusu şu kapıyı açayım mı lan şimdi şu kapıyı. Kapıyı şimdi açalım beyler. Açtık. Şimdi en üste gitmemiz gerekiyor. Ananı sikim geliyor. Ananı sikim geliyor. Vallahi geliyor. Allah belanı versin. Rahat da takılıyor. Ananı sikim geliyor. Sikim gelme. Vallahi gelme. Vallahi gelme. Allah var ya. Ananı. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gel ananı gelme. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Kaçtım. Kaçtık vallahi kaçtık. Vallahi kaçtık.
Kaçtık. Uy bak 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 bak. Gördüm acaba lan? Acaba gördüm lan. Yo yo tamam, tuzak koyduysa görmemiştir beyler. Tuzak koyduysa görmemiştir. Tuzak koyduysa görmemiştir, görmemiştir, görme. Bak görmedin değil mi lan? Biraz mantıklı hata yapıyor. Salak lan nerede o? Sandığın içindeyim. Açarsam valla ağzıma sıçarım valla. Açarsam var ya. Bak. Hoppa. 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 Gördün mü lan? Hoppa. İki tane bıraktı lan deli. Beni bırakmadı o zaman. Aha, kaçtı karşı. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Nasıl öldüm ya? Beyler ben diyorum ki videoyu yavaştan kapatayım. Za oynayamadık bir türlü, oynayamıyorum. Hoşça kalın.